Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Bu kanundan sonra gündemimize sözleşmelere kadro düzenlemesi gündeme gelecek. Orada uzun uzadıya görüşeceğiz ama burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çalışan, geçmişte 4C'li olarak çalışan, şu anda 4B'li olan ve bu kanun düzenlemeden sonra kadroya geçecek olanların ciddi problem var. Aslında sadece bunlara ait problem değil bu. 4C'li olarak çalışan bütün personeli ilgilendiren problem. Kadroya geçtiğinde mesela 10 yıl 4C'li olarak çalışmış diyelim. 10 yıl boyunca. 10 yılı boşa geçecek. Maaş kademesine ve maaş derecesine bu 10 yıllık süre yansımayacak. Enteresan budur. Bunu mutlaka düzeltilmesi lazım. Yani sadece kadro düzenlemesi yaparak bütün problemleri çözmüş olmuyoruz. Yeni hak kayıpları da beraberinde gelebiliyor. Onun için sayıları Türkiye Büyük Millet Meclisi şu anda 920 civarında olan, kamuda yine 4C olarak geçmişte çalışmış olan, çok sayıda olmayan bu personelin maaş problemlerinin mutlaka bu sözleşmelere kadro düzenlemesinde gündeme alınması lazım. Mesela bakın enteresan, 4C olarak mesela teknik, sağlık, eğitim, avukatlık gibi hizmetlerde çalışanların geçmişteki süreleri maaş kademe ve derecesine yansıyor. Genel idari hizmetler veya yardımcı hizmetler sınıfında çalışanların süreleri yansımıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Bu olamaz. Bunların mutlaka gündeme alınması ve çare bulunması 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun 36. maddesinin C bölümünde gerekli düzenlemelerin yapılması gerekiyor. Değerli milletvekilleri, ataması yapılmayan öğretmenlerimiz feryat ediyor. Feryat ediyor. Ama ne Milli Eğitim Bakanı'nda ne hükümetten bu feryada karşılık bir cevap gelmiyor. Bunu anlamak mümkün değil. Bütçe görüşmelerini yaşadık. Bütçe görüşmelerini yaşadık. Ama bir rakam şu ana kadar telaffuz edilmiş değil.
Biz Allah nasip ederse 100 bin öğretmen atamasını mutlaka ama mutlaka yapacağız. Ama sizin bir projeniz yok mu? Bir planınız yok mu? Anlamak mümkün değil. Hiçbir rakam şu ana kadar vermediniz. Bundan sonra da emin olun vereceğiniz bir rakamın bir anlamı kalmayacak. Çünkü Mayıs ayında seçim yapılacağını Sayın Cumhurbaşkanı bugün ilan etti. Dolayısıyla Mayıs ayına kadar ilan edeceğiniz bir atama sayısının Mayıs'a kadar başlayamayacağı için bir anlamı olmayacağını hepinizin bilmesi lazım. Bu İktisadi İdari Bilimler Fakültesi mezunlarına bir 35 yaş sınırlaması var. Değerli milletvekilleri, AK Parti'nin değerli milletvekilleri bilhassa. Şimdi bu gençlerimize yıllardır istihdam alanı bulamadınız. Bir de yaş sınırı koyuyorsunuz ya. Yaş sınırı. Bu 35 yaş sınırının bir anlamı yok. Lütfen bu 35 yaş sınırını işe alımlarda ortadan lütfen kaldırın. Yani bugüne kadar 10 yılda, 15 yılda istihdam edemediğiniz bu gençlere bir de yaş sınırı koyarak yeni bloklar adeta bunların önünde oluşturuyorsunuz. Bir şey daha son olarak ifade edeceğim. Biraz boğazım rahatsız, konuşmakta zorlanıyorum.
Buyur, buyur. Buyur Sayın Koncuk, buyur.
Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 700 civarında danışman var biliyorsunuz. Meclis Başkanlığı'na bir kanun teklifi verildi. Yani bunların yıl sonu tazminatlarla ilgili bir kanun teklifi verildi. Ancak bugüne kadar gündeme alınmadı. Sayın Meclis Başkanı'nın da bu konuda bir sözü var. Sizlerin de bir sözü var. Bu hayhuy arasında gözden kaçırılmasın. Yani bu danışmanlar da biliyorsunuz ciddi mağduriyet yaşıyor. Milletvekili düşmesinden sonra işsiz kalabiliyorlar. Bunların yıl sonu tazminat işinin probleminin mutlaka çözülmesi lazım diyorum. Saygılar sunuyorum.